Bu yüzden sana söyledim. O kızı defet dedim. Şimdi olanlara bak. Rajeev'in desteğini de aldı. Ne istiyorsun acaba?
Bana öyle geliyor ki sen biraz fazla düşünüyorsun. Rajeev de benim gibi. Riya'ya karşı ben ne düşünüyorsam o da onu düşünüyor.
Ne düşünüyorsun?
Riya'nın güvenliğini.
Kuhu, Riya'nın kocasından boşanmasını sağlamak Rajeev'in sorumluluğu mudur sence? Nasıl kararlıydı görmedin mi? Onun sözünün üstüne söz söylenmezmiş. Kimseyi gözü görmedi. O sırada karısının yanında durduğunun bile farkında değildi sanki. Aklını kaçırmış gibi konuşuyordu. Ailemiz için ne gibi sonuçlar doğuracağının farkında bile değil. Neden böyle davranıyor?
Hala, Riya'nın kocası çok kötü bir adam. Bunu sen de biliyorsun değil mi?
Ben senden uyanık olmanı istiyorum. Bu çaresiz tavırları kenara bırak. Karısı olduğunu ona göstermelisin. Karısı olarak hakkın var. Sevdiği olarak hakkın var. Her konuda hakkın var senin. Eğer kendini göstermezsen çok geç olabilir. Ne yapıyorsun sen Kuhu?
Yemek hazırlıyorum hala. Riya ile Rajeev'e götüreceğim.
Ona dokunma. Biraç intikam çabalarım boşuna, ona zarar vermene müsaade etmem. Ya da onu rahatsız etmene izin vermeyeceğim. Ona dokunmaya kalkma. Onu asla rahatsız edemeyeceksin.
Bir kere. Bana bir kere şans ver Rajeev. Sana açıklama yapmalıyım. Senden özür dilemeliyim. Sadece bir şans. Lütfen.
Burada da değil. Rajeev muhtemelen çalışma odasındadır. Önce Riya'nınkini götüreyim. Evet. Riya? Riya?
İnan bana, burada felaket olacak.
Hiçbir şey olmayacak hala. Hayır hayır. Bu mümkün değil. Mümkün değil.
Burası bizim odamızdı. Bu oda hala aynı. Hiçbir şey değişmemiş, zaman durmuş gibi. Sanki beni ve beni ve Rajiv'i bekliyor.
Sen ne arıyorsun burada?
Eski günleri tekrar yaşıyordum. Hayaller kurduğumuz günleri. İki kişiydik ama senle hayallerimiz, hayallerimiz birdi. Burası, burası bizim odamızdı. Hayalimizdeki oda. Hatırlıyor musun Rajeev?
Hatırlıyorum. O hayalleri hatırlıyorum, planları da. Hatırlamaz mıyım? Aklımdan çıkmıyor.
Rajeev!
Neden? Planlar. Oda. Neden? Nasıl? Şimdi cevabını aldın mı?
Ben seni gözlerin yüzünden terk etmedim Rajeev. Ben, ben senin yanına geliyordum ama ailem beni mecbur bıraktı. Bana engel oldular. Beni, beni evlenmeye zorladılar. Viraj'la.
Ee, burada da değil.
Ben senden uyanık olmanı istiyorum. Bu çaresiz tavırları kenara bırak. Karısı olduğunu ona göstermelisin. Karısı olarak hakkın var. Sevdiği olarak hakkın var. Her konuda hakkın var senin. Eğer kendini göstermezsen çok geç olabilir.
Ben her zaman seni düşünüyorum Rajeev. Her an, her nefes alışımda. Senden ayrılsam da senden başka kimseyi sevemedim. Şimdi seni, seni tekrar buldum. Ve bana öyle geliyor ki sen de, sen de beni unutamadın. Neden Rajeev? Neden birbirimizi kaybettik? <laughs> Neden Rajeev?
Bu, burası Rajeev'le Riya'nın. Ama bu, bunlar Rajeev ve Riya.
Bunlar Rajeev'le Riya'nın aşkını gösteriyor. Bu odayı birlikte dekore ettiler.
Şuna baksana hala. Böyle bakınca anlaşılıyor. Çok derin bir sevgiymiş. Odanın kapısı açık.
Hadi topla kendini Riya. İzin ver çıkıp gideyim.
Sen buraya tekrar gelmeye nasıl cüret edersin?
Kurşun şimdilik çatıya isabet etti. Üstelik sadece açıklıyorum. Ben varım. Buradayım. Polisle ve Viraç'la savaşmanın sonu kötü olur.
Hiç değişmeyecek. Neden özür dilemiyor ki?
Bu çocukça hareketi yaparak gücünü değil sadece aptallığını kanıtlıyorsun, tamam mı? Gecenin geç bir saatinde emekli bir hakimin evine girmenin adı haneye tecavüzdür. Seni mahkemeye verirsem sırf bunun için işinden olursun.
Olağanüstü. Yine buradasın. Sana kanunları tekrar açıklayacağız demek ki.
<laughs> Neden hala numara yapıyorsun? Bilmiyor musun? Neden geldim haberin yok mu? Onlar da mı bilmiyor? Hala söylemedin mi? He? Tamam. O zaman ben söyleyeyim. Dinleyin. Herkes dinlesin. Herkes dikkatle dinlesin. Ben buraya Riya'yı eve götürmeye geldim. Giderken onu da götüreceğim. Beni durdurmanız mümkün değil.
Riya'nın kocası komiseri buraya gönderdi demek.
Bizi tehdit etmeyi bırak. Yapabilirsen Riya'yı al da görelim.
Öyle mi? Hadi. Görelim bakalım. Hala eskisi gibi dövüşebiliyor musun öğrenelim. Çünkü beklersek bu cesaretini kaybedeceğini düşünüyorum.
Abi.
Ne yapıyorsun? O sana meydan okuyor. Sana gelince Riya'yı buradan götüremezsin.
Öyle mi? Bana kim engel olacakmış? Sen mi? Ne akla? Hadi bir dene bakalım. Buradaki herkesi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.